Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Forza Horizon'da gördüğünüz gibi motocross heyecanı var. Motocross yarışına gidiyoruz, gösteri yarışına. Biz arabaylayız, diğer rakiplerimiz.
So, how are you on the dirt? Pretty good, right? I've seen you drive.
Umarım toprakla yola aram iyidir.
Are you better than, let's say, a dirt bike? Okay, but are you better than four dirt bikes?
Ee, diyor ki diğer dört yarışlardan yani okuyorsunuz zaten, doğru, ben niye şey yapıyorum ki? <laughs> Uf be. Ben kendim böyle drift almıyorum yani.
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoint and let's go.
Did we just lose yellow?
Her yeri toz duman ettiler ya. Benim de motorum, yani motor alabiliyoruz mu acaba? Tam emin değilim ama. O o bir dakika. Oradaki benim salaklığım, hemen onu bir geri çekelim hemen.
Coming up on the quarry.
Kardeşim bu adamlar uçup kaçıyor yalnız, bak sağa sola gidiyor böyle.
Hey, Blue, thread the needle with me.
Ben bunları geçemedim arkadaş.
Red down, red down!
Aynen öyle.
Looks like I'm the only one left.
Ah be, ikinci olduk, yapacak bir şey yok. Bu da böyleydi yani.
Don't worry about it. If I tell these guys to run it again, they'll be overjoyed.
İnşallah ya, yapacak bir şey yok. <laughs> Ah, yani motocross yarışında yap, bu kadar, yapacak bir şey yok. İkinci olduk. Aha, döndür gelmiş.
Bakalım.
Now that's worth a ticket to the next round. Kira put me in charge of the Dirt Series to help find our next dirt racing champion.
Şuraya bak ya. Şu etkinliklere baksana. Her yer etkinlik dolu oyunda ya.
And from what I've seen of your driving, I reckon you've got what it takes. Keep on qualifying like this, and you'll earn that title quicker than you think.
Her yer şey. Aha. Dur. Hemen bir aracımızı çalıştıralım da bir ondan önce bir bakalım. üç dakika olmuş. Çok kısa sürüyordu ya. Çok. Acaba bir tane daha bir yarışma yapsak hemen Anna'ya bir söyleyelim.
Okay, Vuartex. I have set your route to a nearby race event.
Hemen direkt şuraya bir gidelim.
In one hundred meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Patika yarışı, toprak yarışı, yedi kilometre ve bununla. Ah, keşke araç değiştirseydim. Çok kötü sonuçlar olacak ya. Şu arabaya bak ya. Amerikan kası ya. White Horse tepesi patikası. Gene yağmurlu bir gün ilkbaharda. Oo, bir dakika. O çarpacağımı ben zaten tam buradan gördüm direkt çarpacağımı oradan. Ah be, gitti puanlar. Şu patikanın güzelliğine bak. Oo. Çok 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 hasarlı bir dönüş oldu benim için. Arabayı buradan çıkınca sanayiye götürmem gerekecek. Of, burada lastikler biraz sıkıntılı. Toprak hemen dönmüyor ve çok fazla drift almam gerekiyor. O yetenek de bende yok.
Rüzgarlığı da burada bıraktık. Bixi Bilet bizi yenecek yani. O bir kaçarı yokmuş gibi ikincilik aldık gibi gözüküyor ama bakalım ne olacak. Aynen öyle. İkincilik. Ah, orada geri salıp yenebilirdim ama gene haksızlık olmasın. Helal olsun buradan. Corvette, Corvette bizi geçti yani. Ben aslında ondan daha güçlü bir bu aracım olmasına rağmen yenemedim. Neyse. Ay. Burada videoyu sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıcakla kalın. Sağlıklı olun. Hemen sonlandırayım.